Muhterem kardeşlerim, ilahi adalet nedir ve nasıl anlamalıyız? Kardeşlerim, ilahi adaleti iki sınıfta ele alabiliriz. Birincisi, ilahi adaletin Mahkeme-i Kübra'da, ahiret günü Mahkeme-i Kübra'da tecelli etmesidir. Orada sarsılmaz ve adaletli bir hesaplaşma olacaktır. Boynuzsuz koç, boynuzlu koçtan hak iddia edercesine ve kendi hakkını alırcasına e, sarsılmaz bir adalet tecelli edecektir Allah Azze ve Celle tarafından. Bir de ilahi adaletin dünyevi boyutu vardır. Dünyevi tecelliyatı vardır. Kardeşlerim, Kur'an ilahi adaletin tesisi için ahkâm-ı şer'iyyedir. Bir insan doğar doğmaz anne terbiyesiyle yetişir. Toplum terbiyesinde büyür. Eğitim terbiyesinde büyür. Daha sonra hala bu terbiyeden sonra iyi bir insan olamamışsa Kur'an'da ceza hukuku dediğimiz, şeriatı Muhammediye dediğimiz sistem devreye girer. Ve dünya hayatında ilahi adaletin tesisinde suçun cinsinden ceza vardır. Allah Azze ve Celle insan oğlunun irade-i cüz'iyesine müdahale etmediği için her insan, her mümin yaptığı zulümden sorumludur, haksızlıktan sorumludur, yanlış yaptığı tüm işlerden sorumludur, kul hakkından sorumludur ve insanları incittiğinden dolayı cezai müeyyideye tabi tutulur. Bu dünyevi adaletin Kur'an'ı tecellisidir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle dünyada adaleti tecelli ettirirken kişinin sorumluluğu kadar mükafat verir, sorumluluğundan kaynaklanan yanlışlar ve haksızlıklardan dolayı da ona ceza verir, onu cezalandırır. Allah Azze ve Celle bir çoban değildir. Yani kuzuları koyunları otlatan bir çoban değildir ki başkasının tarlasına, ekinine giren koyuna, kuzuya çobanın müdahale ettiği gibi müdahale etsin. Allah Azze ve Celle insan oğlunun irade-i cüz'iyesine değer vermiştir ve serbest bırakmıştır. Dilerse iman eder, dilerse inkar eder.
Kişi bir yanlış yaptığı zaman Rabbimiz ruhani olarak Kur'an vasıtasıyla o yanlışın Allah katında mesuliyeti olduğunu bildirmiştir. Fakat yanlış yapma sana kızarım ha demez. Dolayısıyla her yapılan yanlışta o kişinin bir cezası vardır. Bu ceza nedir? Önce dünyevi cezadır. Yani zinada Allah'ın koyduğu bir ceza vardır. Bu nedir? Ee, Allah'ın koyduğu cezadır. Yani evli kadınla evli erkeğin yaptığı e, şey nedir? Zina hayatıdır. Bunun elbette ki cezai müeyyidesi vardır İslam dininde. Katil ve katliamda cezai müeyyide vardır. Başa baş, göze göz, dişe diş ve yaralar birbirine karşı nedir? Kısastır. Yani Allah Azze ve Celle dünya hayatında birisinin başını yaran insanın başını yarmaz. Veyahut da onun başını bir vesileyle başkasına yardırmaz. Onun cezai müeyyidesi Kur'an-ı şeriatta açıklanmıştır. O devlet tarafından şeriat-ı Muhammediye'nin icrasıyla ceza alır. Bir insan başka bir insanı katlederse, haksız yere bir katliam gerçekleşmişse, o insanın da cezası nedir? Aynı şekilde kısas hükmüdür. Kısasa kısas. E, haksız yere adam öldüren, katleden katlolunur. Dolayısıyla bu nedir? Bakınız Allah Azze ve Celle'nin e, şeriatı inşa olarak bize tanımladığı ve beyan ettiği ayetlerin getirdiği insani adalettir. Yani Allah Azze ve Celle kendi adaletini insan eliyle, devlet eliyle, e, hakimler eliyle tecelli ettirir, böyledir. Yoksa efendim falanca adam benim kafamı yardı, Allah da onun kafasını yarsın. Olabilir, o olabilir ama Allah'ın dünyadaki e, adaleti şeriat-ı Muhammediye ile beraber, Kur'an ahkamı ile beraber zahiri görünürlük tanı, e, atfeder. Yani Allah zahiri olarak suç işleyenin suçun cinsinde, işlediği suçun cinsinden ona zahiri hükümle ceza verilir. Hırsızlık eden mal gaspına başkasının malını gasp etmiştir. Onun da yani dünyevi adalette, ilahi adaletteki dünyevi değerlerde cezası vardır. Zaten kardeşlerim, aa, Şunu idrak etmemiz lazım. Adem aleyhisselamla başlayan tevhid akidelerinde elbette ki ilahi adalet dünyevi ve uhrevi vardı. Onun için ilkel kabile içlerine girdiğiniz zaman da onlar da suçları bilirler, suçların cezasına karşı kendilerince bir müeyyide uygularlar. Fakat asıl suçun karşısında uygulanması gereken müeyyide nedir? Şeriat-ı Muhammediye'nin ortaya koyduğu ceza hükümleridir, ceza hukuklarıdır. Hiç kimse Allah Azze ve Celle'ye isyan edemez bu konuda. Yani Allah'ın adaleti niye tecelli etmiyor diyemez. Allah dünyevi adaleti, yani dünyada var olan haksızlığı, zulmü yine insan oğlunun eli ile şeriat-ı Muhammediye ahkamının getirdiği paradigmaya göre cezalandırır. Kardeşlerim, Allah falanca adama mal verdi, bana niçin vermedi? Bu adalet mi diyemeyiz. Allah bir kimseye mal ve servet vermişse, onun malının ve servetinin karşılığında ona görev ve sorumluluk yüklemiştir. Görev ve sorumluluğu yalnız zekat ve hac değildir. Görev ve sorumluluğu toplumsal dayanışmadaki e, ger- gerçeklerde kendini göstermesidir. Yoksulları ve yardıma muhtaç olan insanları görüp gözetmesidir. Yani Allah bir insana yetki verdiği zaman o yetkinin mü- mükafatı çok olabileceği gibi cezası da çoktur. Allah bazen insana mal verir, mülk verir, servet verir fakat onun rızkını daraltır. Nasıl daraltır? Ona hastalık vererek onun rızkını daraltır ve o insan ne yapar? Korumakta olduğu büyük servet vardır ama o servetten bir parça yiyemez. Niye? Çünkü Allah onun rızkını hastalık vererek daraltmıştır. Kardeşlerim, adalette timsal olan İslam halifelerinden Hazreti Ömer nedir? Adaletle müminlerin örneğidir. O kendi işlerinde kendi mumunu yakardı. Devletin işlerinde devletin mumunu yakardı. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Sizin hepiniz çobansınız. Fel emirul lezi ra'in. Devlet başkanı olarak, halife olarak iş başında olan kişi bütün raiyasından, bütün tebaasından sorumludur. Onların açlığından, yokluğundan, haksızlığından, zulme uğramasından sorumludur. Ömerül Faruk bunu idrak ettiğinden dolayı ne diyordu?
Dağlara, taşlara yemler sepin, leşler bırakın, İslam ülkesindeki kurtlar, kuşlar dahi aç kalmasın. Bakınız, Allah Azze ve Celle bir insana devlet nasip eder. Ee, efendim vali olur, kaymakam olur, devlet başkanı olur, halife olur, köydeki muhtar olur, hiç fark etmez. O e, kurumda olan kişiler elbette ki bir makam sahibidirler. O makam sahiplerine düşen görev kendi yetki alanlarındaki tebaaya, kendi yetkisi alanlarındaki sorumlu olduğu kişilere adaletli davranmak, haksızlık etmemek, onların açlığını, yokluğunu, mağduriyetlerini görüp gözetmektir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin adaletin tece, adaletinin tecelliyatında bakınız dedik ki bir ahirete yönelik Allah Azze ve Celle'nin adaleti vardır ki kesintisiz, noksansız tam bir şekilde teşekkül edecek, hayat bulacak, her haksız hak, hakkını ha, yediği kişiye hakkını verecektir. Her zalim mazluma yaptığından dolayı dünyada cezai müeyyideye tabi tutulacaktır. Ve yine bir de dünya hayatındaki adaletin tecelliyatı vardır ki o da ancak şeriat-ı Muhammediye'nin icrası ile mümkündür. Şeriat-ı Muhammediye de Kur'an'daki ceza hukuku, miras hukuku ve insanı değerlerle müşahhas bütün ayetlerin hükümleridir. El Fatiha.